Sana geri geleceğim demiştim, hatırlıyor musun? Ha? Ne demiştim ben?
İçeride silahla ateş etmeler.
Abi.
Adamlar ver odunu usta diye bir tabir kazandırdı ülkeye. Daha ne olsun? Hani bakın bunlar gerçekte olmaz. Olamaz. Olursa sonuçları ağır olur. Bir başka sahnede bu kez Mesut'u ifade odasına alıyorlar. Feriştahınız gelse beni sorguya çekemez diyerek polisleri dövüyor. Camı çerçeveyi indiriyor. Hani susma hakkı diye bir şey var. Onu kullan. Niye ortalığı dağıtıyorsun? Hani tutarsızlıklar diz boyu. Ondan sonra böyle sahneler olunca bizler size hayır polis ifade sırasında adam dövmez deyince inanmıyorsunuz. Neden? Arka sokaklarda dövüyorlar çünkü. Dizimizdeki üniforma tutarlılığı ise göz dolduruyor. Sahnemizde Rıza Baba ekibimize sürüldüklerini ve Taşlıtepe denilen İstanbul'un en belalı semtlerinden birine gideceklerini söylüyor. Rıza Baba'nın sözüne dikkat.
İstanbul Taşlıtepe İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği.
Asayiş Büro Amirliği diyor. Bizim çok özel ekibimiz de asayiş ekibi ve olması gerektiği gibi sivil çalışıyorlar. Peki Taşlıtepe denilen mekana gidince ne görüyoruz? Ağzına kadar resmi polis. Gerçi bunlar zavallı Aylin'i de senelerce resmi üniforma ile çalıştırdılar. Orası da ayrı. Bir başka bölümde ise ekip çekiyor üzerine özel harekattan bozma üniformaları, dağ bayıra çıkıp operasyon yapıyor. Olmaz efendim, herkes işini yapacak. Her özel harekat kamuflajını giyen özelci olmaz. O zaman bomba imha kıyafeti giydirelim, bombacı olsunlar. Diyeceğiz de gerçi onu da yapmış olabilirler, emin değiliz. Kontrol etmek lazım. Arka Sokaklar cidden enteresan bir dizi. Komedi desen salt komedi değil. Kendini ciddiye aldığı çok sahnesi var. Polisiye desen polisiye olamayacak kadar polis konularını dikkate almayan bir yapım. Bakın, basit bir eğitim vardır. Çok basit. Tetik disiplini denilen bu eğitimde